Herkese merhaba arkadaşlar. Harika bir bölüm bizi bekliyor. Hira önce Afife'ye sonra da Sultan'a güzel ayar verdi. Aferin sana Hira. Hira asla Afife'ye boyun eğmesin. Sultan kuyruğunu kıstırdı, koşarak Afife'nin yanına gitti. Sahibi Sultan'a oldukça sert ve güzel bir tokat attı. Sultan bu tokatı çok uzun zaman önce hak etmişti. Melek Sahra Orhun'u bahçede görünce yanına gidecek. Sahra Orhun'a teşekkür etmek için bir de çiçek verecek. Sahra çok kibar bir kız. Sahra Orhun'a sarılacak. Orhun Sahra'ya sarılacak ve Sahra'nın kokusunu içine çekecek. Orhun'un kalbi bir an için farklı atacak ve Sahra'yı kızı gibi hissedecek. Orhun ve Sahra için yoruma binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Hira, Sahra henüz karnındayken Orhun'un Sahra'yı istemediğini ve öldürmek istediğini düşünüyor. Bu nedenle Hira, Sahra'dan Orhun ile arkadaşlık etmemesini isteyecek. Kızım aranıza mesafe koy diyecek. Sahra Hira'ya nedenini sorduğunda ise Hira Orhun için çalıştığını ve patronu olduğunu söyleyecek. Sahra Orhun'un patronu olmadığını söyleyecek. Evet Sahra, Orhun senin patronun değil, baban. Baba ve melek kızı Sahra için ve onların kavuşmasını isteyenler videoyu beğeni butonuna basarak bizleri yalnız bırakmasın lütfen. Hira, Orhun'a borçlu kalmak istemediğini söylüyor. Orhun evde hemşire dahi istememişti. Hem de Hira ve Sahra'nın güvenliği için bunu istemedi. Bu nedenle Hira, Orhun'un ilaçlarını vermek için Orhun'un yanına gidecek. Hira, Orhun'un bilinçsiz bir şekilde yattığını görecek. Hira Orhun için endişelenecek. Hira Orhun'un alnına dokunacak ve Orhun'un ateşin olup olmadığını fark etmeye çalışacak. Orhun sayıklayacak ve Hira'ya aşkını bir kez daha itiraf edecek. Seni seviyorum diyecek. Hira bir an için Orhun'un elini tutmasına da izin verecek. Orhun uyanınca Hira Orhun'un ateşi olduğunu ve Orhun'a bakmak için geldiğini söyleyecek. Orhun birazcık kalbi kırık Hira'ya. Orhun Hira'yı sevdiğini söylediğini hatırlamayacak. Orhun Hira'nın kendisini borçlu hissetmesini istemediğini ve bakmasına gerek olmadığını söyleyecek. Hira ise Orhun'la yalnızca görevi olduğu için ilgilendiğini söyleyerek aramızda bir şey yok demeye çalışacak. Bakalım bu aşk yeniden nasıl doğacak?